Adaylık konusunda uzlaşma sağlayamayan Altılı Masa'da şimdi yeni bir formül üzerinde çalışıldığı konuşuluyor. Çoklu aday formülü. Amaç ilk turda Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı olanların ikinci turda mecbur kalıp oy vermesini sağlamak. Ancak bu formül aslında çözüm değil, yeni bir krizin başlangıcı gibi. Çünkü İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener tek aday görüşünde ısrarcı ki son yaptığı açıklamada da iki bin on sekizde bunun bir hata olarak tecrübe edildiğinin altını özellikle çizmişti.
Herkes Bay Kemal'i beklesin.
İki aday çıkarmak gerekebilir.
Biz iki bin on sekizde birden fazla adayla gittik, olmadı.
Kılıçdaroğlu'nun ısrarlı adaylık açıklamaları, Akşener'in ise her defasında veto etmesi. Altılı Masa'nın ortak aday formülü sallantıda. Kulislerdeki yeni iddia çoklu aday sistemi.
Taktik sebeplerle iki aday çıkarmak gerekebilir.
İlk sinyal Gelecek Partisi'nden geldi. Kılıçdaroğlu ise altılı masada tartışılabilir diyerek yeşil ışık yaktı.
Altılı Masa'da nasıl bir karar verilirse biz de o karara saygı duyacağız.
Peki neden çoklu aday? Plan çok basit. Her parti ilk turda kendi adayını çıkartacak. Böylece hem Meral Akşener'in itirazı giderilecek hem de küçük partilerin muhafazakar seçmenin Kılıçdaroğlu tepkisi bastırılmış olacak. İkinci tura gelindiğinde ise en çok oy alan ikinci aday olarak Kılıçdaroğlu'nun etrafında toplanılması istenecek.
Bir de şu Kılıçdaroğlu'nu deneyelim.
Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak bir aday mıdır?
İyi bir soru olmadı. <laughs>
Bu planı bozacak olansa yine Akşener gibi görünüyor. Zira tek aday formülünde ısrarcı, olası tek adayın Kılıçdaroğlu olmaması konusunda da.
Biz tek adayla gitmeliyiz. Kazanacak bir şahısla gitmeliyiz.
Akşener biz seçtirdik dediği Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tan son dakika golü yedi. Konya'da bir araya gelen C H P'li on bir Büyükşehir Belediye Başkanı toplantının ardından ortak bir bildiri yayınladı. İmamoğlu ve Yavaş'ın da imzaladığı bildiride Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına destek vurgusu yapıldı.